Günaydın. Bugün altı Mayıs Çarşamba. Londra Gerçek Gazetesi'nin hazırlamış olduğu İngiltere basınında bugün ile karşınızdayız. İngiltere artık Avrupa'nın salgın merkezi. Dün itibariyle e, koronavirüs kaynaklı ölüm sayısının İtalya'ya geçmesiyle Avrupa'nın en kötüsü oldu. Sadece önündeki tek engel A B D. İlk olarak The Guardian gazetesine bakacak olursak, The Guardian gazetesi, Birleşik Krallık koronavirüs ölüm oranında artık Avrupa'nın en kötüsü diyor. İngiltere Avrupa'daki en kötü koronavirüs ölüm oranına sahip. Hükümetin Birleşik Krallık'taki ölüm çetelesi İtalya'da kaydedilen yirmi dokuz bin yirmi dokuzu geçerek yirmi dokuz bin dört yüz yirmi yediye ulaştı. Ulusal İstatistik Ofisi'nden yayınlanan veriler iki Mayıs'a kadar kovid on dokuz ölüm raporlu belirtilen yirmi dokuz bin altı yüz kırk sekiz ölümün olduğunu gösterdi. Bu sadece İngiltere ve Galler için. İskoçya ve Kuzey İrlanda rakamlarıyla Birleşik Krallık'taki ölüm sayısı otuz iki bin üç yüz on üçe ulaşıyor. Gerçek rakamın kaçırılan vakalar ve raporlanmadaki gecikme nedeniyle önemli ölçüde yüksek olması muhtemeldir. Cambridge Üniversitesi Winton Risk ve Kanıt İletişim Merkezi Başkanı ve Hükümetin Acil Durumlar Bilimsel Danışma Kurulu üyesi Profesör David Spiegelhalter gibi uzmanlar ülkelerin ölüm oranlarını karşılaştırma riskleri konusunda uyardılar. Çok iyi gitmiyoruz. Ne bu hafta durum çok kötü. Kimin zirvede ve kimin zirvede olmadığına dair bu lig tablosunu gerçekten sevmiyorum. Ama bunların ciddi rakamlar olduğunu inkar etmiyorum demiş Profesör Spiegelhalter. The Eye gazetesine geçecek olursak. Eye bugünkü manşetine Avrupa'daki en yüksek ölü sayısı haberini taşımış. Birleşik Krallık koronavirüs ölümleriyle İtalya'yı geride bıraktı, A B D hariç diyor. Dışişleri Bakanı ülkelerin ölüm sayısı farklılıklarıyla karşılaştırılmasına karşı uyarıyor. Britanya çok daha önceden büyük test yapması gerekliydi. Hükümetin baş bilim insanı itiraf ediyor demiş. Daily Mirror, koronavirüs krizi manşetli haberinde kötüden en kötüye diyor. En kötü olamaz diye tahmin ediyoruz sanırım.
Hükümete Britanya'nın Avrupa'daki en yüksek ölüm sayısı nedeniyle ciddi sorular. Kilitlenmenin bilim insanı evli sevgilisiyle kuralları ihlal ettikten sonra istifa etti. İzinli işçilere yönelik ücret yani maaş yardımı Temmuz ayında azaltılabilir korkusu deniyor alt başlıklarda. The Daily Telegraph, kilitlenme profesörü eski sevgilisiyle buluşup kuralları ihlal ettikten sonra istifa etti deniyor. Profesör Neil Ferguson, sıkı sosyal mesafe konusunda halka ders verirken kilitlenme sırasında sevgilisinin onu evde ziyaret etmesine izin verdi. Boris Johnson'a tavsiyeleriyle İngiltere'nin kilitlenmesinde büyük payı olan bilim insanı, Telegraph gazetesinin eski sevgilisiyle buluşmak için sosyal mesafe kurallarını çiğnediğini ortaya çıkarabileceğinden Salı gecesi Hükümet Danışma Kurulu görevinden istifa etti. Kadın, kocası ve çocuklarıyla başka bir evde yaşıyor deniyor. Tabii bu e, acil durumlar e, Bilim Danışma Kurulu'nun bir üyesi olarak Profesör e, Neil Ferguson e, sanırım kilitlenmenin bu boyutta olmasında en önemli etkisi olan birisiydi. Ayrıyet, ayrıyetten ülkede e, tanınır ve saygı duyulur bir epidemiolog. Ama geçen hafta çıkan haberlerde de böylesi bir bilim danışma kurulunda neler döndüğüne dair pek bir bilgimiz yok. Şöyle ki Başbakanın baş siyasi danışmanı Dominic Cummings ve bir veri bilimcisi olan Ben Warner bu bilim danışma kuruluna katılarak bu bilim kuruluna hükümet kanatlı bir etkide bulundular. Yani hükümetin istediğini yapmaları açısından bir baskıydı bu. Bilim dışı bir baskıydı. Ne olduğunu bilemiyoruz bu bilim danışma kurulunda neler döndüğünü. The Independent, N H S izleme uygulaması kötü niyetli yanlış uyarı kara uyarılara açık manşetini taşımış. Yeni N H S kişi izleme uygulaması insanlara gereksiz yere izolasyonuna neden olan kötü amaçlı uyarılar göndermek için kullanılabilir deniyor. Wight Adası'nda deva-, denenmekte olan uygulama, kullanıcılara yakın oldukları birinin koronavirüsten müzdarip olup olmadığını, yani koronavirüse maruz kalabilecekleri uyarısı veriyor. Ancak kullanıcılar pozitif kovid on dokuz test sonuçları yerine semptomları bildirerek uyarıları kendileri belirleyebilecekleri için yanlış uyarılar göndermek amaçlı kullanılabilir deniyor.
The Yorkshire Post, bölge kilitlenmede günde yüz yetmiş milyon pound kaybediyor demiş Yorkshire bölgesinin gazetesi. Yeni veriler Yorkshire bölgesinin mal ve mal ve hizmetleri değerinin hastalığın yayılmasıyla mücadele etmek için kilitlenme önlemleriyle önlemleri uygulandığından günde dört yüz altmış altı milyon pound'dan iki yüz doksan altı milyon pound'a düştüğünü gösteriyor. Bununla birlikte tüketici harcamalarındaki düşüş ve üreticilerin kilitlenme kısıtlamaları nedeniyle kapatıldığı birçok sektörde değerinin yüzde yetmiş üçünün yok olduğunu gösteriyor rakamlar demiş. Tabii bir an evvel lockdown'un e, kaldırılması adına yapılan haberler olsa gerek böyle şeyler. The Daily Telegraph Business sayfasında Virgin çalışanların neredeyse üçte birini kesiyor ve Gatwick'ten ayrılıyor demiş. Virgin Atlantic, koronavirüsün havayolu endüstrisine meydana gelen kaosun en son işareti olarak üç bin çalışanını işten çıkarıyor ve Gatwick havaalanında, havaalanındaki faaliyetlerini durdurmayı planlıyor. Virgin Atlantic'in işten çıkarmaları, on binlerce işten çıkarmanın planlandığı İngiltere ve İrlanda havacılık endüstrilerinin en son darbesi. British Airways'te on iki bin, Aer Lingus'tan dokuz yüz işçi çıkarmayı planlıyor. İrlandalı Ryanair'da üç bin iş kaybı bildirirken, havacılık ve uzay malzemeleri üreticisi Rolls-Royce sekiz bin işçi çıkarmayı planlıyor demiş gazete. Evet, İngiltere basınından bugün aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.